Kocaeli Üniversitesi Araştırma Geliştirme Koordinatörü Profesör Doktor Kerem Küçük, Radyo K'de Güne Bakış programının konuğu oldu.
Kocaeli Üniversitesi'nden mezun oldum iki bin iki yılında.
Profesör Doktor Kerem Küçük, Kocaeli Üniversitesi'nin aday araştırma üniversitesi olması hakkında bilgiler verdi.
Üniversiteler burada özellikle araştırma üniversitesi etiketi taşıyan üniversiteler yalnızca eğitim faaliyeti değil, nitelikli Ar-Ge çalışmasını da öncelikleyecek politikalarla çalışmalar gerçekleştiriyor. Evet, YÖK e, bu anlamda yirmi tane devlet üniversitesini, üç tane de vakıf üniversitesini araştırma üniversitesi olarak etiketlendirmiş durumda. yirmi üç tane ülkemizde araştırma üniversitesi var. Bu araştırma üniversiteleri açısından bakıldığında son e, iki bin yirmi üç yılının Aralık ayında da bizi araştırma üniversitesi olarak e, ilan ettiler.
Profesör Doktor Küçük, AR-GE Koordinatörlüğü'nün çalışmalarından bahsetti.
Ar-Ge koordinatörlüğü özelinde proaktif çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Özellikle bu araştırma üniversitesi etiketini alabilmek adına üniversitemizin e, gerek proje, gerek yayın, gerek atıf, gerek patent, gerek işbirlikleri alanında mümkün olabildiğince faaliyetler gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bu faaliyetler e, genel itibariyle de proje destek programları özelinde özelleşiyor. Araştırmacılarımızın özellikle ulusal ve uluslararası proje çağrılarına e, rağbet etmelerini sağlayacak mekanizmalar kurgulamaya çalışıyoruz. Bunları oluşturduk. Genel itibariyle belli takvimlerde araştırmacılarımıza ilan ediyoruz. Diğer taraftan uluslararası işbirliklerini niteliklendirmeye çalışıyoruz.
Araştırma üniversitesi olmanın avantajlarından bahseden Profesör Doktor Küçük, bununla birlikte öğrencilerin daha iyi eğitim olanaklarına sahip olacaklarını ifade etti.
Öğrencilerimiz araştırma üniversitesi ile birlikte Ar-Ge projelerinde daha fazla yer alabilme imkanı bulabilecekler. Evet. Çünkü araştırma üniversitesi olduğumuz zaman orada kalmak için de çok fazla efor sarf etmemiz gerekecek. Dolayısıyla akademik personelimiz, Ar-Ge koordinatörlüğümüz, rektörlüğümüz bizi özellikle dış kaynaklı fonlara daha sıklıkla ve daha yoğunlukla yönlendirecek ve böylelikle bizim öğrencilerimiz açısından bakıldığında farklı kaynaklarla desteklenebilen Ar-Ge projelerinde yer alabilme imkanı sağlıyor olacak. Bu da öğrencilerimiz için önemli bir katkı olacak olduğunu değerlendiriyoruz. Sonrasında ulus-, uluslararası deneyim ve işbirliklerini de öğrencilerimizin arttırıyor olacağız. Çünkü eğer biz Ar-Ge Üniversitesi olursak araştırma projelerimizin nitelikleri çok daha üst seviyelerde, özellikle uluslararası fonlarda da yer alabilme imkanımız olacak. Böylelikle öğrencilerimizi de uluslararası işbirlikleri noktasında daha da geliştireceğiz, daha da iyileştireceğiz.
Profesör Doktor Kerem Küçük, Kocaeli Üniversitesi'nin gelecek planlarından da bahsetti.
Üniversite olarak bakıldığında değişen, gelişen trendleri, teknolojileri takip ediyoruz öncelikle. Ancak bu takip doğrultusunda biz bu politikaları ve stratejileri belirleyebiliriz. Bu bağlamda özellikle sürdürülebilir enerji sistemleri, E, dünyanın önemli problemlerinden bir tanesi. Dolayısıyla bunlar göz önüne alınan problemlerden bir tanesi olarak ifade edilebilir. Yine konuştuk yeşil teknolojiler, ee, özellikle Avrupa Birliği'nin belirlemiş olduğu sınırlar çerçevesinde yeşil teknolojileri geliştirme imkanımız e, mümkün olabildiğince daha üst seviyelerde olmalı.
Evet.
Dolayısıyla bu tarafta gayret sarf etmemiz gerekiyor.